Değerli arkadaşlarım merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdülaziz Gürbüz. Yine çıkmış soru benzerlerini görmeye devam ediyoruz. Bu şekilde tam gaz sınava hazırlanmış oluyoruz. Arkadaşlarım matematik tanımlı olmaz. Zaten Ösym sana tanımı veriyor. Önemli olan o tanımı nasıl kullanacağındır, taktiği bilmektir. Zaten ben de sizlere taktiği veriyorum. Yani ezber yaparak, bu tanımları ezberle kullanarak hiçbir soru yapamazsınız. Türkiye'de derece yapan öğrenciler de o tanımı nasıl kullanacağını biliyor. Dediğim gibi Ösym zaten tanımı sana verir. Sen işin mantığını, taktiğini bil. Aynı zamanda benim video ders notlarımın P D F haline web sitemden ulaşabilirsiniz. Fazla lafı uzatmayalım. Gelin birlikte dersimize başlayalım. Bizlere K sayısı yirmi yediden kaç fazladır diyor. K sayısını bulmak için otuz altı ile üç yüz altmış dokuzu toplayacağız. Hemen üç yüz altmış dokuz ile otuz altıyı toplayalım. Burada önemli olan neydi? İster toplama olsun, ister çıkarma olsun, sayılar sağ taraftan itibaren hizalı olacaktı. Zaten biz de hizaladık. O zaman dokuz ile altıyı toplarsak on beş olur. on beşin beşini buraya yazdık mı? Evet yazdık. Elimizde bir vardı. Eldeliği sola aktardık. Şimdi bir ile altıyı topla yedi yaptı. yedi ile üçü topla on yaptı. onun sıfırını buraya yazdık. Elimizde yine bir varmış. Bu eldeliği sola aktardık. bir ile üçü toplarsak dört geldi. Yani K sayısını kaç bulduk? dört yüz beş bulduk. Şimdi bize ne diyor? dört yüz beş sayısı yirmi yediden kaç fazladır diyor. Arkadaşlarım kaç fazladır tarzındaki sorularda çıkarma işlemi yapıyorduk. Bunun mantığını sizlere anlatmıştım. Bak ezberlemene gerek yok. Küçük sayılar vererek çıkarma yaptığını anlayabilirsin. Mesela ben sana sekiz sayısı beşten kaç fazla deseydim üç fazla derdin. üçü nasıl buldun? Aslında sekizden beşi çıkardın. Mantığını kendin de anlayabilirsin. O zaman arkadaşlarım dört yüz beş yirmi yediden kaç fazla? Bunu nasıl bulacağız? dört yüz beşten yirmi yediyi çıkaracakmışız. Peki beşten yedi çıkar mı? Hayır, çıkmaz. Hemen solundan onluk alıyoruz ama sıfırdan onluk alınmaz. O yüzden dört sayısından onluk aldık. Onluk alınca onun üzerine beş ekle on beş oldu. on beşten yedi çık sekiz oldu. Sıfırdan onluk alınamazsa dokuza dönüşüyordu. Bak bu durumlarda sıfır dokuza dönüşüyordu. Şimdi dokuzdan iki çık yedi oldu. dört sayısından onluk alındığı için bir azaltıyorduk. dördü bir azalt üç oldu. üçü de indirdik mi? Evet indirdik. Yani kaç fazlaymış? üç yüz yetmiş sekiz fazlaymış. Cevabımız A seçeneği olacak. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda bazı meyve suyu çeşitlerinin bir litresinin fiyatları verilmiştir diyor. Mesela bir litre çilek kaç T L'ymiş? iki T L'ymiş. Mesela bir litre vişne kaç T L'ymiş? dört T L'ymiş. Mesela bir litre portakal beş T L'ymiş. Bunu anlarsın. Peki bizlere ne diyor? Vişne suyundan üç litre diyor. Bak bizler karışım yapacakmışız. Vişne suyundan üç litre alacakmışız. Portakal suyundan iki litre alacakmışız. Buraya yazıyorum. Daha sonra çilek suyundan bir litre alacakmışız ve bunları ne yapacakmışız? Karıştıracakmışız.
Peki bizlere neyi soruyor? Elde edilen karışımın bir litresi kaç lira olur diyor. Öncelikle karışım kaç liradan oluşuyor? Bunu bulalım. Vişneden başlayalım. Vişnenin bir litresi dört liraydı. Peki elimizde üç litre var. üç litresi kaç lira olur? Bu durumda hemen çarpıyordun. dört ile üçü çarparsan on iki lira geldi mi? Evet geldi. Aynı mantıkla portakala bakalım. bir litre portakal beş liraydı. O zaman iki litre portakal kaç lira olur? Hemen bu durumda çarpıyorduk. beş ile ikiyi ne yapacağız? Çarpacağız. on lira geldi mi? Evet geldi. Şimdi elimizde bir litre çilek varmış. Zaten bir litre çileği iki lira olarak vermiş mi? Evet vermiş. O zaman toplam karışım kaç lira? on iki burada, on burada, yirmi iki lira yaptı. yirmi iki ile ikiyi topla yirmi dört lira yaptı. Arkadaşlarım şuna dikkat edin. Bizim elimizde kaç litrelik bir karışım var? Bak üç litre burada vardı, iki litre burada vardı, beş yaptı. beş ile biri topla altı yaptı. Yani senin altı litrelik karışımın toplamda kaç liraymış? yirmi dört liraymış. İşte bize bunun bir litresini soruyor. Bak bir litresi kaç liradır diyor. Ben hep sizlere ne diyorum? Matematikte bir tanesini bulurken bölme işlemi yapacaksın diyorum. Yani yirmi dördü altıya böleceksin. Cevabın dört lira çıkar. Demek ki bir litresi dört lira oluyormuş. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. yedi yüz altı sayısını yediye bölmüş. Bak yedi yüz altı sayısını yediye bölmüş. Bizler de bölelim. yedinin içinde yedi bir defa var. Bir kere yedi yedi yaptı. yediden yedi çık sıfır yaptı. Şimdi yukarıdan ne yapacağım? sıfırı indireceğim. Arkadaşlarım indiriyorsan soracaktın. Sizlere taktik vermiştim. İndiriyorsan soracaktın. Sıfırı indirdiğimiz için soracağız. Hemen soralım. Sıfırın içinde yedi var mı? Hayır yok. Matematikte yokluğu sıfır ile belirtirsin. O yüzden buraya sıfır koyduk. Aynı mantıkla yukarıdan altıyı indireceğiz. İndiriyorsan soracaktın. Hemen soralım. altının içinde yedi var mı? Hayır yok. Matematikte yokluğu sıfır ile belirtiriz. O yüzden buraya yine ne yaptık? Sıfırı koyduk. İşte bölme işlemimiz burada bitti. Şu özel isimleri hatırlayalım. Bizler buradaki sayıya ne diyorduk? Bölünen diyorduk. Buradaki sayıya bölen diyorduk. Buradaki sayıya bölüm diyorduk. Buradaki sayıya da kalan diyorduk. O zaman bakalım kalan altıdır diyor. Evet, kalanı altı bulduk. Kalanlı bölme işlemidir diyor. Evet arkadaşlarım, elimizde altı tane nesne kaldı. altı tane nesne kaldığı için tabii ki de kalanlı bölme işlemidir diyebilirsin. Bölüm üç basamaklı sayıdır diyor. Bölüme baktığımız zaman yüzü görüyoruz. Peki yüz sayısı kaç basamaklı? bir, iki, üç. üç tane sayı olduğu için üç basamaklı sayıdır. Bu da doğru mu? Evet doğru. Burada ne diyor? Bölen ile diyor. Bak bölende kaç var? yedi var. yedi ile diyor bölümün toplamı diyor. Bölümde yüz var. Bu ikisini toplarsak yüz yedi oldu mu? Evet oldu. İşte bu toplam diyor tek sayıdır diyor. yüz yedi sayısı tek sayı mı? Evet tek sayı. Bunu nereden anladık? Çünkü birler basamağında yedi var. Birler basamağında yedi varsa tek sayı oluyordu. O zaman cevabımız E seçeneği olacak. Peki E seçeneği neden yanlış? Bize demiş ki yedi yüz altı sayısı yediye tam bölünmüştür diyor. Arkadaşlarım tam bölünmesi için Kalanın sıfır olması gerekiyordu. Ama burada kalan sıfır mı? Hayır değil. Kalan altı. O yüzden tam bölünememiş. yedi yüz altı sayısı yediye tam bölünseydi tabii ki de kalan sıfır olması gerekiyordu. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Her zaman dediğim bir şey var. Soruları çözerken verilen ifadeleri görselleştirin. Görselleştirirsen soruyu daha kolay bir şekilde çözersin. Bize ne diyor? Maaşı üç bin üç yüz lira olan bir kişi kiraya sekiz yüz lira para vermiş. Bak kiraya ne kadar para veriyormuş? sekiz yüz lira veriyormuş. Buraya yazdık. Faturalarına da kirasının yarısı kadar para veriyormuş. Arkadaşlarım kiraya sekiz yüz lira veriyordu ya, bunun yarısı diyor. Yarısı demek ikiye bölmek demek. sekiz yüzü ikiye bölersen sekizi ikiye böl dört oldu. iki tane sıfırı yanına koydun. Demek ki dört yüz lira da kime veriyormuş? Faturalara veriyormuş. O zaman toplamda kaç lira ödemiş oldu? Hemen sekiz yüz ile dört yüzü toplaman lazım. Toplarsak sıfırlardan sıfır geldi, sıfırlardan sıfır geldi. sekiz ile dördü topla on iki geldi. Yani toplamda bin iki yüz lirası gitti mi? Evet gitti. Buna göre diyor bu kişi maaşından geriye kalan parayı diyor. Bak toplamda maaşı ne kadardı? üç bin üç yüz liraydı ama bin iki yüz lirası gitti. Bak bin iki yüz lirası gitti. O zaman geriye ne kadar para kalır? Geriye kalan parayı bulmak için tabii ki de çıkarma işlemi yapacaksın. O zaman çıkartırsak sıfırdan sıfır çık sıfır oldu. Sıfırdan sıfır çık sıfır oldu. üçten iki çık bir oldu. üçten bir çık iki oldu. Yani geriye kalan para iki bin yüz liraymış. İşte bu iki bin yüz lirayı ne yapacakmış? on beş kişiye eşit olarak paylaştıracakmış. Ben sizlere ne demiştim? Eşit paylaştırmanın olduğu yerde bölme işlemi yapacaksın dedim. Bak şimdi biz iki bin yüz lirayı on beş kişiye eşit olarak paylaştıracağız. O zaman paylaştıralım. Yani bölelim. Bakalım ne oluyor? yirmi birin içinde bak yirmi birin içinde on beş bir defa var. Bir kere on beş on beş yaptı. yirmi birden on beş çık altı yaptı. Şimdi yukarıdan sıfırı indir. İndiriyorsan soracaktın. Soralım. altmışın içinde on beş dört defa var. dört kere on beş altmış yaptı. altmıştan altmış çık sıfır yaptı. Şimdi ne yapacağız? Buradaki sıfırı indireceğiz. İndiriyorsak soracaktık. Soralım. Sıfırın içinde on beş var mı? Hayır yok. Matematikte yokluğu sıfır ile belirtiriz. O yüzden buraya sıfırı koyduk mu? Evet koyduk. Kısaca arkadaşlarım iki bin yüz lirayı on beş kişiye paylaştırdın. O zaman bir kişiye bak bir kişiye kaç lira para düştü? yüz kırk lira para düştü. Zaten bize de onu soruyordu. Cevabımız E seçeneği olacak. Olay bu ya, korkmana gerek yok. O zaman gelin buradaki soruya da bakalım. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu pozitif sayıdır diyor. Öncelikle ne yapacağız? Adım adım gideceğiz. Sen eksi yedi ile beşi toplarsan ne gelir? Tabii ki de eksi iki gelir. Şimdi eksi iki ile buradaki eksi biri toplarsan eksi üç geldi. Şimdi eksi üç ile buradaki artı üçü toplarsan sıfır geldi mi?
Evet geldi. Peki sıfır pozitif sayı mı? Arkadaşım ben sizlere ne demiştim? Sayı doğrusunun tam ortasında sıfır olur. Sağ tarafında pozitif, sol tarafında da negatif sayılar olur demiştim. Peki sıfır ortada olduğu için sıfırın işareti var mıydı? Hayır, sıfırın işareti yoktu. Peki işareti olmaması demek ne demek? Sen sıfıra pozitif de diyemezsin, sen sıfıra negatif de diyemezsin. O yüzden arkadaşlar sıfır pozitif sayı mı? Hayır değil. A şıkkını eledik. Şimdi B şıkkına bakacak olursak yine adım adım gidiyoruz. Öncelikle altıdan onu çıkartırsak eksi dört oldu. Şimdi eksi dört ile üçü toplarsak eksi bir geldi. Eksi bir negatif sayı. O yüzden B şıkkı da olmaz. Hemen C şıkkına bakalım. Yine adım adım gideceğiz. on birden dokuz çıkardık. iki oldu. Şimdi sen iki sayısından on ikiyi çıkartacaksın. Bak arada çıkarma var. ikiden on ikiyi çıkartırsak buranın sonucunu eksi on buldun. Şimdi eksi on ile eksi birin toplamından eksi on bir geldi. Eksi on bir de negatif sayıdır. Yani cevabımız C seçeneği olmaz. Hemen D seçeneğine bakarsak eksi beş ile eksi dördün toplamından eksi dokuz geldi. Eksi dokuz ile eksi altıyı toplarsan eksi on beş geldi. Eksi on beş ile on ikiyi toplarsan eksi üç geldi. Bu da negatif sayı. Yani cevabımız D seçeneği de olmaz. O zaman cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Ama burada özellikle sizlere şundan bahsetmek istiyorum. Sen buradaki toplamaya gidip de şöyle yaparsan. Hocam ben eksi otuz üç ile eksi kırk üçü toplayayım. Eksi yetmiş altı gelir. Daha sonra eksi yetmiş altı ile eksi elli üçü toplarım. Eksi yüz yirmi dokuz gelir. Bu şekilde toplama yaparsan işi uzatmış olursun. Peki buradaki toplamayı pratik olarak nasıl yapacaksın? Arkadaşım birbirine yakın olan sayılar dikkatini çeksin. Mesela burada otuz üç ile otuz dört yakın değil mi? O zaman öncelikle ne yapalım? Buradaki eksi otuz üç ile buradaki artı otuz dördü toplayalım. Peki eksi otuz üç ile otuz dördün toplamından ne gelir? Bak eksi otuz üç ile otuz dördün toplamından ne gelir? otuz dörtten otuz üçü çıkartıyormuş gibi düşün. bir geldi mi? Evet geldi. O zaman tekrar söylüyorum. Öncelikle eksi otuz üç ile artı otuz dördü toplarsın. Bunun sonucundan bir geldi. Yine aynı şekilde bak buradaki kırk üç sayıları birbirine yakın sayılar. Hemen dikkatini çeksin. Sen eksi kırk üç ile artı kırk üçü toplarsan sıfır olur. Bu ikisinin toplamından da sıfır geldi. Aynı mantıkla arkadaşlarım sen elli üç ile elli beşin yakın sayılar olduğunu görüyorsun. Hemen dikkatini çekti. Eksi elli üç ile artı elli beşi toplarsan ne olur? Sanki elli beşten elli üçü çıkartıyormuş gibi düşün. Yani iki sayısı geldi mi? Evet geldi. O zaman bir ile ikiyi topla üç oldu. Yani buradaki işlemin sonucu aslında üçmüş. Zaten üçün önünde gizli artı vardı. Yani pozitif sayıdır. Cevabımız E seçeneği olacak. Olay bu. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Bizlere eksi otuz dörtten otuz yediye kadar olan tam sayıların toplamını soruyor. Arkadaşlarım öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer ki soruda bizlere eksi otuz dört ile otuz yedi Arasındaki deseydi, bak arasındaki deseydi o zaman sen eksi otuz dört ile otuz yediyi almayacaktın. Sadece arasındaki tam sayıları alacaktın. Ama soruda bize arasındakileri mi soruyor? Hayır. Bize ne diyor? Eksi otuz dörtten başla diyor. Bak eksi otuz dörtten başla diyor. O yüzden eksi otuz dördün kendisini almak zorundasın. otuz yediye kadar git diyor. otuz yedinin kendisini de almak zorundasın. İşte buradaki tüm tam sayıları ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. Peki sen uzun uzun gidip şunu mu yapacaksın? Hocam eksi otuz dört ile eksi otuz üçü toplarım, eksi otuz ikiyi toplarım. Bu şekilde tek tek toplayacak halin yok. Bu senin işini zorlaştırır. Eğer işini zorlaştırıyorsa demek ki bu sorunun kısa yolu vardır. Ben sizlere ne demiştim? Aynı olan sayılar dikkatinizi çeksin. Bak şimdi burada otuz dört var. Burada da otuz dört var mı? Evet var. Peki neden dikkatimi çekiyor? Çünkü sen eksi otuz dört ile buradaki artı otuz dördü toplarsan ne olur? Sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürür. Aynı mantıkla sen buradaki eksi otuz üç ile artı otuz üçü toplarsan sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürür. Bak sen buradaki eksi otuz iki ile artı otuz ikiyi topla, birbirini götürdü. Yani sıfır oldu. Aynı mantık şunu diyebilirsin. Hocam eksi otuz bir ile buradaki artı otuz biri toplarım, sıfır olur, birbirini götürür. Görmüş olduğun gibi hep birbirini götürüyor mu? Evet götürüyor. Yani kısaca buradaki sayıları topladığımız zaman sonucu sıfır geliyor. Demek ki arkadaşlarım geriye kalan sayılarımız kimlermiş? otuz beş, otuz altı, otuz yediymiş. Sadece bu üçünü toplasak yetiyormuş. O zaman üçünü toplayalım. otuz yedi, otuz altı, otuz beşi toplayalım. yedi, altı da on üç yaptı. beş de topla on sekiz yaptı. Elde bir var. bir ile üçü topla dört yaptı. üç de topla yedi. üç de topla on yaptı. Yani bu üçünün toplamından yüz sekiz geldi. Zaten sıfırla buradaki yüz sekizi topla yine yüz sekiz yapacak. Cevabın E seçeneği olacak. Korkmana gerek yok. O zaman gelin hemen buradaki soruya da bakalım. yirmi beş soruluk bilgi yarışmasına katılan Ali diyor. Bak şimdi elimizde yirmi beş tane soru varmış. İfadeleri görselleştirirsek işimiz kolaylaşıyordu. Ali her doğru cevap için artı dört puan alıyormuş. Her yanlış cevap için eksi üç puan alıyormuş. Soruların beşine doğru cevap vermiş. Bak buraya yazdık. Ali diyor tüm soruları cevapladığına göre diyor. Burası önemli. Tüm soruları cevapladığına göre demek ki boş soru bırakmamış. Bunu anlarız. Arkadaşım yirmi beşten beş çıkartırsak yirmi kalır. Demek ki geriye kalan yirmi tane soruyu yanlış cevaplamıştır. O zaman bana söyler misin? Bir tane doğru cevaptan bak bir tane doğru cevaptan kaç puan alıyordu? Artı dört puan alıyordu. Bak bir doğrudan artı dört puan alıyordu. Ama biz kaç doğru yapmışız? beş tane doğru yapmışız. O zaman kaç puan alır? Böyle durumlarda hemen çarpıyordun. beş ile dördü çarparsan yirmi olur. Yani yirmi puan aldı mı? Evet aldı. Demek ki beş doğrudan yirmi puan alıyormuş. Buraya yazdık.
Aynı mantıkla arkadaşlarım bir tane yanlış cevaptan eksi üç puan alıyordu. Bak şimdi bir tane yanlıştan eksi üç puan alıyordu. Peki kaç tane yanlış yapmıştı? yirmi tane yanlış yapmıştı. O zaman kaç puan alır? Böyle durumlarda hemen çarpıyorduk. yirmi ile eksi üçü çarpacaksın. Bak yirmi sayısıyla eksi üçü çarpacağım. Zaten işaretimiz eksi yirmi ile üçü çarp altmış yaptı. Demek ki buradan da eksi altmış puan alıyormuş. O zaman arkadaşlarım buraya da eksi altmış puanı yazalım. Eksi altmış puanı yazalım. İşte bizlere neyi soruyor? Kaç puan almıştır diyor. O zaman aldığı puanları toplarsak bak yirmi ile buradaki eksi altmışı toplayacağız. Ben sana altmıştan yirmiyi çıkar deseydim kırk derdin ama yirmiden altmışı çıkar dediğim için eksi kırk demen lazım. Çünkü buradaki eksiler daha fazla. Bak eksilerden altmış tane var. Eksiler daha fazla olduğu için sonucumuzun işareti eksi oluyordu. Yani toplamda eksi kırk puan alıyormuş. Cevabın B seçeneği olacak. Korkmana gerek yok. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Bakın arkadaşlarım bu soru gerçekten çok önemli. Çok çeldirici sorudur. yüzde doksan dokuzu yanlış yapıyor. Soruyu çözerken söyleyeceğim. Öncelikle bizlere ne demiş? Sayı doğrusunda eksi dokuz ile altı arasında bulunan diyor iki tam sayı çarpılacaktır diyor. Şimdi sayı doğrusunu burada sizlere görselleştirdim. Arkadaşlarım eksi dokuz ile altı arası dediği için bak eksi dokuz ile altı arası diyor. Arası dediği için sadece buradaki tam sayıları düşüneceksin. Yani eksi dokuzu düşünmeyeceksin. Buradaki altı sayısını da düşünmeyeceksin. Ben ne yapacakmışım? Buradan iki tam sayı alacakmışım. Bunları çarpacakmışım. İşte bana ne diyor? Bu çarpımın diyor en büyük değeriyle en küçük değerinin sonucunun toplamını soruyor. Şimdi ben sizlere soruyorum. Elimizde iki tane sayı var. Ben bunları çarptım. Peki bu çarpımın en büyük olması için arkadaşlarım en büyük sayılar pozitif sayılardı. Yani ben bu sonucun pozitif olmasını isterim. Peki sen hangi iki sayıyı çarparsan pozitif olur? Hemen bana şunu dersiniz. Hocam ben artıyla artıyı çarparsam pozitif olur. Evet doğru diyorsun ama lütfen diğer ihtimali de unutma. Sen eksiyle eksiyi çarparsan da yine pozitif bulur musun? Evet bulursun. Yani sen iki tane sayıyı pozitifte seçebilirsin veya sen iki tane sayıyı negatifte seçebilirsin. Peki pozitif seçecek olursak ne yapardınız? Hemen giderdiniz. Hocam ben sayılardan birini dört alırım, diğerini beş alırım derdiniz. Ondan sonra ne yapardın? dört ile beşi çarpardın, yirmi bulurdun. Peki yirmi sayısı en büyük değer mi? Hayır, bence değil. Çünkü negatifleri daha incelemedin. Negatifleri de incele, öyle karar ver.
Şimdi arkadaşlarım iki tane negatif sayı almış olsaydık, bak şu uçtaki negatif sayıları alsaydın, diyelim ki eksi sekize eksi yedi aldın. Bak eksi sekize eksi yedi alsaydık, bu ikisini çarpsaydık ne olurdu? Tabii ki de artı elli altı olurdu. Görmüş olduğunuz gibi yirmi mi büyük yoksa artı elli altı mı büyük? Tabii ki de elli altı daha büyük. Peki bu çarpımın en büyük değerini ben elli altı mı alacağım? İşte bu şekilde yaparsan yanlış yapmış olursun. Burası gerçekten çeldirici yer. Neden çeldirici yer? Arkadaşım hani bana demişti ya iki tane tam sayıyı çarp demişti. Peki bu iki tane tam sayı farklı olsun diyor mu? Soruda farklı olsun demiş mi? Eğer ki deseydi tamam, sen de ne yapacaktın? Eksi sekiz ile eksi yediyi alacaktın. Çünkü bunlar ikisi birbirinden farklı. Ama soruda farklı olsun demiyor. Farklı demediği için sen bu iki tane sayıyı aynı düşünebilirsin. Bak bu ihtimali unutma. Yani ben olsam şunu yapardım. Sayılardan birini eksi sekiz alırdım. Yine diğerini de eksi sekiz alırdım. Çünkü sen bu ikisini çarparsan artı altmış dört olur. Görmüş olduğun gibi daha büyük bir sayı buldun. Demek ki bu çarpımın en büyük değeri kaç olacak? Artı altmış dört olacak. O zaman soruda şuna dikkat edeceksin. Bakın sayı seçme sorularında Ösym sizi çeldiriciye düşürebilir. Düşmemek istiyorsan şunu düşün. Bu sayılar farklı diyor mu? Eğer ki sayılar farklı diyorsa zaten düşünmesi basit. Sen de sayıları farklı alırsın. Ama farklı demiyorsa o zaman bu sayılar aynı olabilir. Bu ihtimali düşüneceksin. Bak ben ne yaptım? İki tane sayıyı aynı aldım. Eksi sekize eksi sekiz aldım. Sonuç altmış dört çıktı. Yani daha büyük bir sayı buldum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? Bu iki tane sayıyı çarpacağız. Sonucun en küçük olmasını istiyoruz. Bizim en küçük sayılarımız negatif sayılardı. O zaman iki tane sayıyı çarpacağız. Sonucu negatif bulacağız. Tabii ki de bu sayılardan biri negatif olmak zorunda. Diğeri de pozitif olmak zorunda. Çünkü sen eksiyle artıyı çarparsan eksi olur. Yani negatif sayı bulursun. Bazılarınız bana şunu diyebilir. Hocam artıyı eksi seçsem olmaz mıydı? Olurdu. Fark eden bir şey yok ki. İkisi zaten aynı. Yani sen şunu yapacaksın. Mutlaka sayılardan birini negatif seçeceksin. Birini de pozitif seçeceksin. Arkadaşlarım negatif sayı olarak tabii ki de şu uçtaki sayıyı düşünürdüm. Yani eksi sekizi alırdım. Bak buradan ne yapacağım? Eksi sekizi alacağım. Pozitif sayı olarak da şuradaki uçtaki sayıyı düşünürdüm. Yani beşi alırdım. Bunları çarpınca ne olur? Eksi sekiz ile beşi çarp eksi kırk bulurum. Gerçekten eksi kırk sayısı küçük mü? Evet küçük. Şimdi sen şunu yaparsan, hocam ben negatif sayı olarak eksi biri alırım. İşte pozitif olarak buradaki biri alırım dersen eksi bir ile biri çarp eksi bir bulursun. Ama eksi bir mi daha küçük yoksa eksi kırk mı daha küçük? Tabii ki de eksi kırk daha küçük. Zaten bundan daha küçüğünü bulabilir misin? Hayır, bulamazsın. Demek ki bu çarpımın en küçük değeri eksi kırk olacakmış. İşte bize neyi soruyordu? En büyükle en küçük değeri toplayın diyordu.
O zaman altmış dört ile bak altmış dört ile buradaki eksi kırkı toplarsak ne gelir? Sanki altmış dörtten kırkı çıkartıyormuş gibi düşün. yirmi dört gelir. Yani B seçeneğini işaretlersin. Olay bu kadar basit. Bunu da söyledikten sonra hemen bu soruya bakalım. Ben sizlere demiştim ki matematikte harflerin arasında, bak buradaki harflerin arasında gizli çarpma var demiştim. Yani sen burada M sayılarını çarpmışsın. üç tane M'nin yan yana çarpılması demek aslında M üzeri üç demek. Bak M üzeri üçün Türkçesi neydi? Sana diyor ki üç tane M'yi yan yana çarp diyor. Zaten üç tane M'yi yan yana çarpmış mı? Evet çarpmış. Demek ki sen bu ifadeyi M küp şeklinde gösterebilirsin. Arkadaşlarım buradaki M üzeri üçü şöyle de bulabilirdiniz. Üslü sayının özelliğini kullanabilirsin. Öncelikle şuradaki gizli birleri gösterelim. Bak her sayının üzerinde ne vardı? Gizli bir vardı. Ben sizlere ne demiştim? Çarpım durumunda tabandaki sayılar aynıysa buradaki m'yi aynen yazarsın. Şimdi üstleri toplarsın dedim. bir ile biri topla iki yaptı. iki ile biri topla üç yaptı. Yani buradaki ifadenin sonucunu yine m üzeri üç buldun mu? Evet buldun. O zaman arkadaşlarım buradaki m üzeri üç ile buradaki eksi m üzeri üçü toplarsan sıfır olur. Yani bunlar birbirini götürdü mü? Evet götürdü. Yukarıda sadece beş m kaldı. Aşağıda m sayısı kaldı. Arada çarpma işlemi var mı? Evet var. Çarpma varsa sadeleşme var mı? Buna bakıyorduk. Yukarıdaki m ile aşağıdaki m birbirini götürdü. Yani sadeleşti. Geriye sadece beş sayısı kaldı. B seçeneğini işaretlersin. Olay bu. O zaman gelin hemen sonraki soruya bakalım. Sen buradaki A sayısını akıldan bulabilirsin. Tabii ki de dört olması gerekir. Çünkü dört burada var. Eksi de önünde var. Eksi dördü veriyor mu? Evet veriyor. Demek ki A sayısı dört olmak zorunda. Arkadaşlarım B sayısını zaten eksi üç vermiş. Ben sizlere demiştim ki sayıyla harfin arasında gizli çarpma var demiştim. Yani sana ne diyor? Eksi beş ile A sayısını, hani A'yı dört bulmuştuk ya. Sana diyor ki eksi beş ile dördü çarp diyor. Çarparsan eksi yirmi geldi mi? Evet geldi. Aradaki artıyı aynen yazdık. Aynı mantıkla arkadaşlarım buradaki B sayısını zaten soruda eksi üç vermiş. Sana diyor ki altı ile eksi üçü çarp diyor. Çünkü arada gizli çarpma var. altı çarpı eksi üçten eksi on sekiz geldi. Ben sizlere demiştim ki iki tane işareti yan yana görürsen çarp demiştim. Artı ile eksinin çarpımından eksi geldi mi? Evet geldi. Yani sana eksi yirmi ile eksi on sekizi topla diyor. Eksi yirmi ile eksi on sekizin toplamından eksi otuz sekiz gelir. Yani cevabın C seçeneği olur. Olay bu ya, korkmana gerek yok. O zaman gelin hemen buradaki soruya bakalım. Yine aynı mantığı yapacaksın. Öncelikle adım adım gidelim. Bak altıyı yazdık mı? Evet yazdık. İki tane işareti yan yana görürsen çarpıyordun. Eksi ile eksinin çarpımından artı geldi. Şimdi buradaki üçü yazdık. Bak iki tane işareti yan yana gördün, hemen çarpacaktın. Artı ile eksinin çarpımından eksi geldi. Buradaki ikiyi de yazdık. Yine arkadaşlarım eksi sekizi aynen yazarsın.
İki tane işareti yan yana görürsen çarpıyordun. Eksi ile eksinin çarpımından artı geldi. Bir de burada bir sayısı varmış. O zaman sen altı ile üçü topla dokuz olur. dokuzdan ikiyi çıkar yedi geldi. Şimdi eksi sekiz ile artı biri toplarsak ne olur? Eksi ile artı dışarıda olduğu için çıkarma yapacaksın. sekizden biri çıkar yedi oldu. Ama burada eksiler daha fazla olduğu için, çünkü eksilerden sekiz tane varmış. Eksiler daha fazla olduğu için işaretimiz eksi oluyordu. O zaman sen bölmeyi yaparsan işaretimiz zaten eksiymiş. Aynı sayıyı aynı sayıya bölersen bir olur. Yani sonuca eksi bir bulursun. A seçeneğini işaretlersin. O zaman gelin buradaki soruya da bakalım. Bizlere K ve L maddelerinin donma sıcaklıklarını kaç vermiş? Bak K'yı eksi yirmi altı vermiş. Hemen buraya yazdık. L'yi de kaç vermiş? Eksi on dört derece vermiş. Şimdi bana ne diyor? K maddesinin donma sıcaklığı L'ye göre kaç fazladır diyor. Arkadaşlarım yani demek istediği şey şu. Eksi yirmi altı sayısı eksi on dörtten kaç fazladır diyor. Kaç fazladır tarzında sorularda çıkarma yapıyorduk. Bunun mantığını söyledim. Tekrar söylüyorum. Ben sizlere sekiz sayısı beşten kaç fazla deseydim üç fazla derdin. Buradaki üçü nasıl buldun? sekizden beşi çıkartarak buldun. Aynı mantık sana diyor ki eksi yirmi altı sayısı eksi on dörtten kaç fazla diyor. Sen ne yapacaksın? Eksi yirmi altıdan buradaki eksi on dördü çıkaracaksın. Çıkarmak demek araya eksi koymak demek. O yüzden ben de buraya eksiyi koydum mu? Evet koydum. Bildiğiniz gibi iki tane işareti yan yana görürsek çarpıyorduk. Eksi çarpı eksiden artı geldi. Yani sana diyor ki eksi yirmi altı ile on dördü topla diyor. Eksi ile artı zıt işareti olduğu için öncelikle çıkarma yapacaksın. yirmi altıdan on dördü çıkar on iki oldu. Peki arkadaşlarım eksiler mi daha fazla artılar mı? Tabii ki de eksilerden yirmi altı tane var. Eksiler daha fazla. O yüzden sonucun işareti eksi olacak. Yani eksi on iki daha fazlaymış. B seçeneğini işaretlersin. Bildiğin şeyi uygularsan tüm soruları çözüyorsun. O zaman gelin sizlere ödev bir soru bırakıyorum. Lütfen soruyu çözüp cevabını yorum kısmına yazın. Sizlere çeldirici noktasını söylemiştim. Soruda farklı diyor mu demiyor mu? Buna dikkat edecektiniz. Ona göre çözüm yapacaktınız. Tüm kitaplarıma, videoların dokümanlarına web sitemden ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.